Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İtalya ile aramızda olan savaşı konu aldık. Şimdi bu savaş gerçekten çok uzun sürdü. Yani yaklaşık bir kaç saat sürdü bilmiyorum. Yani kaç saat değil aslında, 20 dakika sürdü. Çok hızlı başladım evet. Videoda arkadaşımla konuştuğum için de ses kaydı almadı. Hem PC'den de oynadım, şey yaptım. Zaten çoğu zaman buradaki ekran kıpırdamıyor. Bu yüzden çok hızlandırdım burayı. Yani 3x normalde belki çok yavaş gözüküyor olabilir ama saniye geçmesine bakabilirsiniz. Çok hızlı şey yapıyoruz. Çok hızlı burada giriş yapıyoruz. Fakat İtalya bizi yani durduruyor. Biz burada ilk yeşile saldırma planımızı yapıyoruz ve bam yeşil bam oluyor. Bizim haricimizde bu arada biz kaç kişiydik bu savaş olurken? 3 kişiydik. Benim şeyim neyim oluyor benim yan hesabım, yani bilgisayardan hem de tabletten oynuyordum. Bir de arkadaşımla konuştuk. Zaten burada artık adamların aktif olduğunu anlıyoruz. Ben Morta'ya yazıyorum. PC'den burada. Morta'ya diyorum ki adamlara söyle dağınık saldırsınlar. Bu arada bu savaşı kazanabilme ihtimalimiz çok yüksekti fakat şöyle bir şey oldu. Savaş yaşanırken belli başlı yerlerde isyan çıktı. Bakın şimdi burada Morta'ya evet şey yapmaya devam ediyoruz. Bir yeri kesmek zorunda kaldım. Ortaya burada geldik yazıyorum. Dağınık atın pikselleri yazıyorum tekrar. Evet siliyorlar öyle. Şey yaptığımda. Geri dönüyorum. Arkadaşlar burada biz yeşile saldırmaya hala devam ediyoruz. Bu arada Morta'ya da bu savaşı şey yaptığı için çok teşekkür ederim ama sayımız çok az ya. 7 kişi maksimum falandık. Onu söyleyeyim. Adamlar daha sonra bizim Hilal'e saldırmaya başlar. Burada falan görüyorum galiba Hilal'e saldırdıklarını. Kartal'a saldırma emri geliyor. Burada galiba. Burada mı geliyordu? Yo. Sayfayı yeniledim. Gene kestim çünkü arkadaşımın yüzü görünüyordu. Bir de benim yüzüm görünüyordu. İşte burada devam ediyoruz. Bekliyorum ben. Etrafa falan şey yapıyoruz. Random atıyoruz. Dediğim gibi her yere atıyoruz. Her yere tıklıyoruz. Yapabildiğimiz kadar piksel atıyoruz her yere. Burada çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Fakat daha sonra THX'e bir saldırı mı ne oluyor? TX saldırısı olunca TX üyeleri zaten yardım ediyordu buraya daha çok. Yaklaşık 5 kişi falan TX üyesi vardı. Fakat dediğim gibi bir ses her neyse. İşte TX üyeleri gidince de yavaşlıyor burada. Biraz burada biraz yavaşlıyor. Kartal'a saldırma emri geliyor. Hayır. Burada gelmedi pardon. Biz burada Kartal'ın kanadına saldırıyorduk. 3 kişi. Yani benim 2 cihazım var. Arkadaşımın bir cihazı var. 3 kişi olarak geçiyoruz. <laughs> Bizim Kartal'a saldırdığımızı gören bazı insanlar <laughs> saldırdığımızı gören bazı insanlar gene Kartal'a saldırıyor. Kartal'ın burada bir şablonu yoktur falan diye düşünüyorduk. Abi bu adamlar şablonla çalışıyormuş. Biz bir yerden sonra Rama ne oğlum, Roma'ya saldırmaya başladık. Saldırmaya düşündük. Başladık değil, düşündük. Harbiden şunu söyleyeyim. Düşündük ve evet burada patlak çok büyük bir veriliyoruz.
Çok fazla bir yeşil tarafa saldırı oluyor.
Bunların hiçbirini açamıyorum ve açmaya çalıştığım zaman bize hizmetli geliyor bak.
Çünkü Mortay bir şekilde iletmiş adamlara.
Duyuyor musun? Bunun bir anlamı vardır bence.
Yeşil o kadar şey oluyor ki ben burada tamam savaşı kazanıyoruz, bizim artık tarafımıza geçmeye başladı derken direkt silinmeye başlıyor arkadaşlar.
Tamam, bu kadar yeter. Benim odamdan çıkarır mısınız? Kafayı yemeye başlayacağım yoksa. Bir şey bulmam lazım. Bir şey çözmem lazım. İnşallah çeviriyorum.
Evet yani çok zorlayıcı bir savaştı ve yani yüksek ihtimalle bu savaşı 15 kişi olsak dahi zar zor yenerdik yani, onu söyleyeyim.
Çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan. Bununla mı çıkacağım? Bununla mı çıkacağım? Her şey benim. Aa.
RC ekibi yardım etmedi. Abim yani NTC ile RC hiç yardım etmedi. Yani yazık. Türkiye burada çok büyük bir savaş veriyor. Evet, burada Kartal'a saldırma emri geliyor. Kartal'a şöyle saldırma emri veriyor. Adamların simgelerini yok edelim. Daha sonrasında da Roma'ya geçeriz diye bir şey geliyor. Abi adamlar şablonu varmış. Hem de tıklamalı. Tavuk yapıyoruz bu arada burada Kartal'ı. Onu da söyleyeyim. Ben arkadaşımla konuşuyordum. Ortayla da bilgisayardan yazışıyorduk. Şimdi
Bunlar eski televizyon programları. Muhtemelen çocukluğumda izlemişim.
bu arada bir yandan da şeyi beklerken biraz teşekkürlerimi edeyim.
Nostalji yaşatıyor bana. Bok gibi programlar. Ben bu arada kendi kendine ilerleyecek sanıyordum da yok, kendi kendine ilerlemeyecekmiş. Ben bir şeyler yapacağım. Burada Rent mi yazıyor?
Gerçekten güzel bir şey yaptık. Evet, gene Kartal'a büyük bir saldırı oldu az önce.
Rot mu yazıyor? Şöbiyet mi yazıyor? Hep de aynı programlar oluyor.
Ben PC'den bas kırmızı diye yazıyorum böyle.
Küçük yaşta ne program izlemişim? Diş fırçası reklamı, Windows açılış sesi, bir program, garip bir program.
Ya Mortay çok aktif olamıyordu burada.
Bu programlar gerçek mi acaba?
Yani Ertuğ'yla mı ne konuşuyor? Ertuğ da burada altına sıçayım sen.
Gerçekten uzaylılar mı varmış? Aa, bir dakika.
7 saniye olduğunda tam işte şimdi zamanı.
Bunu ayarlayacağım ama neye göre ayarlayacağım?
Dedi ki ben şu an Ertuğ'un ne yaptığını bilmiyorum.
Kuzey and tamam.
Çünkü çıktım. Bu kaydı aldım.
12.30.
Durdurdum ve çıktım. Olay bu.
Bence programlardan biri. Şurada saatler yazıyordu onlardan biri şu an.
Ki şu an saat kaç?
Tamam. 12, 12, 19, 19.
Galiba
12, 19, 19. Tamam. 12, 10, 15, 15 mi lan?
10 10.30 falan galiba, bilmiyorum.
5, 10, 15, 20. Tamam. 12, 19.
Burada kalsa tekrar büyük bir saldırı oluyor.
Yine mi olmadı? Tamam. Şu anda kulaklarım keskin bir şekilde izliyorum.
Aa, ne oldu diyorum ben bir anda, acaba yeniyor mu şu an falan diyorum ama yenme sebebimiz burada çok belliydi.
Menu Rush. Deep Tamam, burada da var. Burada saat geçmiyor. Tamam, programa geldik.
Biraz haritayı gezdim. Bir yere mi saldırıyor Türkiye'de falan diye, evet.
Var
Bizim Hilal'e saldırıyorlarmış.
Oha, saati gördüm. 5.35. 5.35 tamam.
Hilal'e bayağı saldırıldı.
5.35. Tamam.
Tamam mı?
2, 3, 4, 5.
Daha sonrasında Hilal'e saldırıldıktan sonra bayağı şöyle bir olay yaşandı.
5 mi? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 35. Yani evet.
Zaten devamında göreceksiniz. Adamlar Hilal'den çekiliyorlar.
I'm sure it's nothing. Here.
Hilal'den çekilince burada bir yoğunluk başlıyor.
Nasıl I'm sure it's nothing?
Evet, şu anda çekilmeye başlıyorlar galiba.
It's nothing herhalde.
Evet.
Unfortunately, don't have as much time as I Nasıl yani?
Çekilmeye başlıyorlar. Burada artık yavaş yavaş adamlar.
Hangi kapı çalıyor şu an? Memory rather soon.
Gerçekten çok büyük, çok kıyaslı bir savaştı.
I imagine you're
Tabii dediğim gibi Makedonya işgali, İtalya'nın küçük o Avrupa'daki bir tane Makedonya'nın solundaki işgali, Bulgaristan işgali bir kısmı gibi olmadı.
Kapa çeneni dış ses. Nasıl gerçek değil? Biz şu an neredeyiz ki?
Onun gibi olamazdı zaten. Çok zorlayıcı bir savaştı.
Ne? Nasıl?
Yani bu çok kişilerdi yani.
Tamam.
Çok kişiler de diyemem. Bizim sayımız azdı.
Tamam.
Mortay doğru ayarlayamadı. Öbürkü savaş hafta sonuydu.
Hayır ya, böyle oyun istemiyorum.
Şu an 500 kişiye bak.
Hayır, hayır, ben bu bölümü istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Şuradan devam edeceğim.
Gene 500 kişi aktifmiş lan.
Kapılar açılacak.
Ama dediğim gibi Türkiye'de çok aktif yoktu.
Çaldıktan sonra yavaş bir şekilde, korkunç bir şekilde, korkunç bir şekilde kapıyı tekrar açmam gerekiyormuş.
Bilmiyorum. Belki çok aktif vardı ama THX ekibi falan bir saldırıya uğradı.
Niye bakıyorsun ki? Açsana kapıyı.
ERC saldırıya uğradı.
Japonya'ya koymuş.
Bu arada ERC'ye de proxy ile saldırmışlar.
Çok iyi, geliştirme. Şimdi yukarıdaki kapı açılacak.
Sıkıntı kardeşim ya. <laughs> Yani ETRC ekibi candır mandır. Eskiden o adamların belki beni hatırlamıyorlardır ama ben onlardan olmuştum arkadaşlar. Konuşuyordum ben o adamlarla. İyi ekiplerdi mi? Evet, iyi ekiplerdi. Ama dediğim gibi çok hata yaptılar. Evet, Hilal'i gördüğünüz az önce. Hilal darmadağın olmuştu. Bir hem bizim ülkeye baktım hem de Hilal'e baktım. Bizim ülkede cırt yoktu. Zaten PC'den bakıyordum ben bizim ülkeye. Burada da artık 7 saniye geçiyor. Çoğu insan bırakıyor. İtalya'da savunmaya geçiyor. İnzivaya geçiyor. Yani şöyle bir olay oldu. Daha sonra ben bu kaydı aldım. Kaydı bitirdim. Tamam dedim arkadaşıma. Görüşürüz dedim. İtalya kendini geri toparlıyor yani. Şablonları var belli ki adamların. Yani dediğim gibi bu arada IOT'yi, yani IOTO'yu bize de bir yani IOTO'yu ülkesine, yani bizim ülkemize bir şablon gene ayarlayacağım ben. Dediğim gibi şablon ayarlamak çok zor oluyor. Ama bunu ya TikTok'tan paylaşırım. Yani burada da shorts olarak paylaşabilirim. Bilmiyorum. Ama şu an çok video fikrim var. Bu arada haftanın, hayır bu haftanın değil. Bu haftanın ilk videosu olacak. Çarşamba günü atarım galiba, evet. Hadi görüşürüz.